Kulüpler Birliği'nde kritik toplantı. Kulüpler Birliği Vakfı, çarşamba günü gündemdeki konularla ilgili toplanıyor. Toplantıda Beşiktaş'ın ligden çekilen Hatayspor ve Gaziantep'in kalan maçlarında hükmen mağlup sayılmasına yönelik itirazı da masaya yatırılacak. Kulüpler Birliği Vakfı, çarşamba günü saat on dört sıfır sıfırda Ali Koç başkanlığında bir araya gelecek. Toplantıda Beşiktaş'ın ligden çekilen Hatayspor ve Gaziantep'in kalan maçlarında hükmen mağlup sayılmasına yönelik itirazı da masaya yatırılacak. Hatırlanacağı gibi, deprem felaketinin ardından ligden çekilen Hatayspor ve Gaziantep'in kalan maçlarda hükmen mağlup sayılmasına karar vermişti. Beşiktaş ise bu karara itiraz ederek Hatayspor ve Gaziantep'in sezon başından bu yana tüm maçlarının geçersiz sayılması gerektiğini savunuyor. Tüm kulüplerin bu konu hakkındaki görüşlerini yarın dile getireceği, burada ortak bir karar alınması halinde T F F'ye gidileceği öğrenildi.